bin yedi yüz yıl önce Hristiyan dünyasını şekillendiren kararlar İznik'te alındı. Ve şimdi İznik yeniden dünya sahnesine çıkmaya hazırlanıyor. Milattan sonra üç yüz yirmi beşte Roma İmparatoru Konstantinus'un çağrısıyla toplanan birinci İznik Konsili, Hristiyanlık tarihinin ilk evrensel buluşmasıydı. İncil'in içeriğinden Hazreti İsa'nın tanrısallığına kadar pek çok temel inanç burada karara bağlandı. Teslis inancı kabul edildi ve Hristiyanlık bugünkü şeklini büyük ölçüde İznik'te aldı. Ve şimdi takvimler on altı Mayıs iki bin yirmi beşi gösterdiğinde bu tarihi olayın bin yedi yüzüncü yılı Papa Franciscus'un sağlık durumu el verirse onun liderliğinde İznik'te anılacak. Bu yalnızca bir anma değil, İznik'in ve Türkiye'nin dünya sahnesine çıkışı olacak. Yerel yetkililer bu buluşmanın turizm açısından kalıcı bir tanıtım fırsatına dönüşmesi için çalışmalarını sürdürüyor. İznik bugün tarımı, turizmi ve tarihi ile Bursa'nın incisi olmaya devam ediyor.